Arkadaşlar bugün sizlerle e, yepyeni bir tane YouTube kanalı kuracağız. Bu YouTube kanalı çok eğlenceli, çok havalı, çok komik ve çok ama çok ya çok ama çok korkunç videolar olacak veya oyunlar.
Üzüntücü.
Evet arkadaşlar, yepyeni bir video kanalı kuracağız. Biz Şahin Akın'la anlaştık ve bu video kanalını kuracağız. Arkadaşlar e,
Evet arkadaşlar, abone olmayı unutmayın. Çok güzel videolar yapacağız.
arkadaşlar bir de e, şey Ee, biz e, yeni bir tane YouTube kanalı kurduk. E, ne için kurduk diyelim. E, o eski video Tokat Atma kanalını çok beğendiğinizi duyduk. E, onu sildik. E, ne yapalım yani. YouTube kanalımız şey oldu ve silmeseydik bir daha YouTube kanalı kuramazdık. Ama biz bunun daha iyisini yapacağız. Daha eğlenceli, daha komik. E, işte arkadaşlar biz yaptığımızı yapacağız. E, güzel bir şey. Şahin Akın'la bana eşlik edecek. Yani eğlenceli olduğuna eminiz yani. Şahin Akın benim dostum, en iyi dost. Komşu olabiliriz ama çok iyi bir dost. Yani bundan daha iyisini bulamazsınız. Bu yüzden daha iyisini bulamazsınız. En iyi arkadaş.
Pazartesi günü randevum olduğu için video çekemeyeceğim. Ee, şey bugün günlerden ne kanka?
Bugün günlerden cuma.
Cuma, bugün günler cuma mı? Ee, cuma e, pazara kadar video çekeriz.
Evet.
Abone olmayı unutmayın.
Yani cumartesi günü de çekeceğiz. Yarın cumartesi abone olmayı unutmayın. İyi günler, iyi oyunlar.